Burada meslek yapıyorum.
Bu nasıl?
Yavaş.
Sen beni çok fena Anıl.
Gel buraya. Buraya gel.
Elim kaçtı.
Yaklaş.
Yemin ederim elim kaçtı.
Yaklaş.
Abla.
Tamam benim de elim kaçacak belki gel buraya.
Gelemez vururum sana.
Nene.
Ne? Dur bir dakika. <laughs> Gel buraya.
Ne olur ya.
Abla buraya gelir misin?
Ne olur ya. Kafam ağrıyor ama. Öyle vur.
Öyle.
Al çok acıyor. Ne olur çok acıyor.
Tamam.
Al vallahi çok acıyor.
Ulan ne öyle buna niye vuruyor?
He?
Hadi ona vuruyorum buna niye vuruyorsun diyor.
Buna niye vuruyor?
Eli çarpmış.
Sen al al bir şey.
Yani bunu, bunu bile bu birazdan bana lazım olacak.
Terbiye terbiye bilmem ne.
Hı hı.
Allah söylüyor
Kim bu mu bağlayan?
He?
Hı hı, eski videoları izlesin.
Kıyamadım değil mi nene?
Eski videoları izlesin.
Ama sen ne yapıyorsun?
Ben çok kötü kıyıyorsun abla.
Yanama vurma.
Nene tepkisi sen
Hayır.
Yanama vurma.
O yalan dedim.
Yavaş vur
Yavaş vurdum bu arada. Hadi gözüm kapalı atayım. Gözüm kapalı atarsam kaç tane vurayım?
İki tane vur.
Tamam. Tamam.
Sen de kapalı at.
Ben kaç tane vurayım? Ama eli vurma.
Kapatır mısın?
Tamam. <laughs> Sana hiç güvenmiyorum.
Hayır, eli çarptı hissettim.
Sen bana vurdun.
Duydum, sus kız.
Sen bana vurdun.
Hayır.
Elime değdi. Değil mi abi?
De, durdu. <laughs> Gel buraya.
Hayır yani e, ben
Buraya gel.
Bir tane bir tane.
Savaş ver bana.
Bak cingazlık yapma. Aa!
bir tane vur demiyorum. Vur ben sana.
Ah tam tam tam. Tam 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 tam. Tamam abla. Tamam hayır hayır hayır. Hayır. Yırtarım koparırım. Vallahi bırak eldekileri.
Tamam çık oradan.
Eldekileri bırak.
Çık!
Eldekileri bırakırsan çıkarım.
Çık! Çık! Çık!
Koparırım bak kopar. Koptu lan. Koptu.
Vur diyorum.